Revit Defender G T X Pantalon. Şimdi bu pantolonun birkaç tane güzel özelliği var. Bir tanesi dizlikleri. Avrupa Birliği onaylı dizlikleri var. Kalçalarında E V A köpük korumalar var ve esneme alanları var. Tıpkı dizlerin üzerinde olduğu gibi. Böylece motora bindiğimizde gerilmiyoruz. Ayakta durduğumuzda da paçalarımız sarkmıyor yere. Yazları havalandırmak için bu şekilde açılabiliyor. Tutturuyoruz buradan. Püfür püfür. İçinde kışlar için, soğuk havalar için bir tane içliği var. Özel Gore-Tex. İçinde daha da güzel olan şu şekilde gösterelim. Bir tane de kendi astarı var. Çıkarılamayan bir astarı var. O da çok hoş. Çok güzel. Bilekleri ayarlı. Bota göre ayarlanabiliyor. Giyip çıkarırken sorun olmasın diye paçalar açılıyor. Böyle daha rahat giyeriz mont pantolonumuzu. Botları giymek çıkarmak daha kolay oluyor. Böyle reflektif paçalarda paneller var. Belde ayarlamalar var iki tane. Ayrıca montumuza tutturabilmemiz için belde fermuar var. Çepeçevre dönen. Oldukça hoş bir pantolon. Keza belde gene esneme panelleri var. Ayrıca motordan kolayca kayıp düşmeyelim diye dizimizin iç kısmında iyi tutabilmemizi sağlayacak kevlar kısımlar var. Bunlar güzel düşünülmüş detaylar. Revit G T X Defender Pantalon uzun yol yapmayı düşünenler için vazgeçilmeyecek bir ürün.